Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. İyi ki varsınız, benimlesiniz diyorum. Kahvede son burcumuz balık burcundayız. Herkes çayını kahvesini alsın. Buraya adapte olun, konsantre olun. Sevgiyle falımıza başlayalım diyorum. Ve dinlenme ve yenilenme geldi. Bu enerjiyle giriyorsunuz Ocak ayına balıklar. Ve gerçekten de duygularınız çok karışmış. Dışarıya yollarınız var. Şehir dışına ya da yurt dışına çıkabilirsiniz. Ee, büyük ihtimalle e, Ocak ayının başında orada olabilirsiniz. Kum saatiniz var. Ee, çok güzel olaylar yaşayacaksınız ki e, bu da güzelliklerin geleceğini gösteriyor ve güçlü olacaksınız. E, güçlü birinden yardım alacaksınız. Burada horozunuz var. Gurur yaptığınız konulardan vazgeçmeyiniz dedik. Ee, size gurur yapıp arkasını dönen bir insanın peşinizden geleceğini söyleyebilirim. Bir paketiniz var. Bir deniz yolculuğu görüyorum size. E, deniz aşırı e, belki de e, çıkacaksınız bu yolculuğa. Ama çok güzel bir yolculuk olacak. Mutluluk kabarcıkları var. Biraz kararsızlığınız var gidip gitmemek konusunda. Ama kararınızı netleştirdiğinde çok mutlu olacaksınız. Bunu da söyleyebilirim. Bu arada düşmanlarınıza dikkat edin. E, M harfi var burada e, ve e, R N harfleri var açıkçası. Ama R, R, O harfi gibi de olmuş burada. Onu da söyleyebilirim. Ee, böyle bir insana karşı dikkatli olun. Ee, sevdiğinizde tekrar bir araya gelip romantik dakikalar ve kısmetin ayağınıza gelmesi var balık burçları. Ee, mutluluk dolu günlerin de sizi beklediğini söyleyebilirim. Kısmetiniz dışına taşmış ee, Ocak ayında ama e, istenmeyen bir tartışma yaşayabilirsiniz burada. Bunu da söylemekte fayda var. E, gurur yapmayın. Karşıdaki insana karşı affedici olun. Bir boğa çıkmış burada. Çok gurur yapıyorsunuz açıkçası ve bu yüzden karşıdaki insana adım atmıyorsunuz. Kaybedebilirsiniz. Ama bakın burada bir kule var. A harfi var. A harfli birinden gelecek güzel bir destek. Eski bir dostunuzla karşılaşma, yeniden bir araya gelme ve hasret giderme var. Ee, belki de çoktandır hasret olduğunuz bir insanın e, artık yolda olması ve size doğru gelmesi var. Meşalesi yanıyor. Ee, uzun zamandır görmediğiniz, bakın fiil var, müjdeli haber çünkü. Ee, uzun zamandır görmediğiniz, kavuşmak istediğiniz e, bir insan olabilir belki de. O insanın size gelmesi de var. Güçleniyorsunuz. E, mutlu olacaksınız sevdiklerinize kavuşup e, güzel şeyler yaşayacaksınız. Hayatın güzelliklerini göreceksiniz. Mutluluk kabarcıklarınız da var. Evet, bakalım kartlarımız ne diyecek size Ocak ayında.
Yurt dışından bir sevdiğiniz eski bir dostunuz da size doğru gelebilir. Kardeşiniz olur, abiniz olur, o da size gelebilir. Uzak kaldığınız insanlarla bir kavuşma yaşayacaksınız. Çok güzel haberler alacaksınız. Alametlerindeki yıldızlara dönerim dedi. Bakın dinarların ikilisi geldi. Gerçekten de yıldız gibi parlayacaksınız, mutlu olacaksınız. Burada da kış yedilisi geldi. Daha iyi bir seçim var. Şeyleri net görememek, gerçeklerden kaçmak var burada. Sıkı çalışman karşılığını veriyor dedi. Burada da adalet kartı geldi. E, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de e, hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığına emin ol dedi kartlar. E, bence bunu e, elekten geçirmelisin. Kimseyi dinleme, iç sesine güven dedi. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle, sevgide kal, meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur dedi. Ee, bağışlayıcılığı öğrenme. Geçmişi salıverip yendikçe şimdiki anılarınızda daha mutlu yaşarsınız dedi. Dünyana ışık ver dedi. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver, bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak dedi kartlar. Divine Connection, kutsal, mukaddes, dini, ilahi ve kıymetli olabilirsiniz karşı taraftan. Sessizlik meleği, sessizliğe gömülme. Ee, para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme dedi melek kartı. Ve toprak grubu bir insanın hayatına gireceğini de söyleyebilirim balık kadını. Cömert, profesyonel, sorumlu, pratik. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması dedi. Gerçekten de güzel olaylar. Kişisel iyileştirme ve mutluluk kapısından giriyorsunuz. Ruhunuzu, kendinizi şifalandırın. Güzel bir aşkın size geldiğini söyleyebilirim. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin dedi. Ee, ve güzelliklerin seni bulacağını söyledi kartlar. Ben de size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, sevgi, e, mutluluk olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. İyi günlerde kalın. Görüşürüz.